Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, bakalım ya, tavuklarımız ne kadar yumurta yumurtlamış, onları toplayacağız. Hemen gidelim o zaman, toplamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Baba korkuyorum ya. Evet. Gel baba. Ben buradan biraz gördüm. Göster baba. Bakalım. Bir tane var. Bakın arkadaşlar. Bir tane. Burada bir sürü yumurtalar var. İki. Burada da var. Baba sen çek. Ben de birazcık kap alıp geleyim. Evet arkadaşlar, babam size tanıtsın burayı. Ben de kap alıp geleyim o sıra. Baba sen tavukları tanıt. Baba. Şöyle bir tane yumurta. İki. Üç. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Bir tanesinden sekiz çıktı arkadaşlar. Diğer yere geçiyorum. Burada da bayağı var. Bir. İki. Şöyle göz kararıyla burada on tane var sanırsam arkadaşlar. Üç. Kaç oldu? on bir oldu arkadaşlar. On iki. On iki. On üç. Arkadaşlar doldu. On, on üç. On dört. Babama veriyorum arkadaşlar. On dört. Ay. On beş. Daha var arkadaşlar ya. On altı.
Ay. Elime hep saman geliyor. on yedi, on sekiz, yirmi tane var. on dokuz, yirmi daha var arkadaşlar. Daha bitmedi. Şöyle yirmi oldu. Daha var. yirmi iki tane herhalde, bilmiyorum. Orada iki tane var. yirmi iki. Bakalım bir daha var mı arkadaşlar? Şöyle bakayım, daha yok. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın yumurtalarını topladık. Bu kadar. Bir tanesi kırıldı arkadaşlar. Müracaatımız bu kadar çıktı. Depo. Bir tane daha kırılıyordu az kalsın. Bir tanesi şurada var. Göster, kırılmış. Düştü arkadaşlar. Alalım kenara koyalım bari. Ziyan olmasın. Ben hemen şunu köşeye koyayım arkadaşlar. Baba şu arkaya koyayım mı?